Soruda verilenlere göre A B C'de bir kare, C köşesinin koordinatlar toplamı isteniyor. Bu tip sorularda benzerlikten yararlanıyoruz. B köşesinden x eksenini dik çizdik, C'den de Y'ye. doksan derece olduğuna göre açıyı paylaştırdık. Alfa, beta doksan, yüz seksen. Sağ tarafta doksan alfa var, beta eksik. O A D üçgeninde beta doksan, alfa. Kare olduğu için doksan derece beta, beta doksan ise alfa. Kare olduğuna göre hipotenüsü gören uzunluklar eşit. Yani oluşan üçgenler eş üçgenler olmalı. Koordinatları yazalım. Apsis değeri on üç, ordinatı beş birim. Alfayı gören beş, alfayı gören beş olmalı. Tamamı on üç olduğuna göre şuraya K dersek A K'ya da ne kaldı? sekiz. Beta'yı gören sekiz birim. Beta'yı gören sekiz birim, alfayı gören beş birim. C'nin koordinatı apsisi sekiz, ordinatı sekiz artı beşten on üç. Koordinatlar toplamı istenmişti. sekiz artı on üç, yirmi bir. A doğru cevap. Soruda verilenlere göre düzgün altıgen x ekseni boyunca katlanıyor. X ekseni boyunca katlayıp E D F C üzerine geldiğine göre ne olması lazım? Paralel olması lazım. F C simetri ekseni olduğu için açıortay altmış, altmış geldi. Yöndeşlikten altmış, üst üste geldiğine göre altmış, doğrusallıktan altmış. Yani burası bir eşkenar üçgen olmuş oldu. iki x, iki x, iki x dedik. Katladığım uzunluklar birbirine eşit. O zaman bu da iki x olarak geldi. Altıgenin bir kenar uzunluğu dört x. F C simetri ekseni olduğu için bir kenar uzunluğunun iki katı olarak gelir. sekiz x. Aynı şekilde simetriklerini aldığıma göre solda oluşan üçgen de bir eşkenar olacak. Evet, burada dikkat edersek bir yamuk elde ediyoruz. F C D E. Orta taban tabanlar toplamının yarısı dört x artı sekiz x bölü ikiden altı x olarak geldi. Şimdi şekil üzerine yerleştirecek olursak altı x, iki x, iki x, dört x şeklinde geldi. Bize D üssünün apsisi verilmiş. Apsis dediğine göre doğrusal olarak gidiyorum. Burası altı birim. E, altmış derecelik açıydı. Dik çizdiğime göre burada bir otuz, altmış, doksan elde ettik. iki x dediğimize göre doksanı gören iki x, otuzu gören x. Aynı şekilde iki x, doksan, doğrusallıktan altmış ve otuz gelecek. Burası da x. X kadar çıkarttık. Burası beş x. Toplam altı x'in altı olduğunu, yani x değerinin bir olduğunu biliyoruz. Bu değerleri tekrar yerine yazalım. E üssü D üssü dört birim.
Katlama çizgim altı birim. E, yükseklik eşkenar üçgen olduğuna göre dik olarak çizdik. doksanı gören iki ise otuzu gören bir, altmışı gören kök üç. Bu iki doğru arasındaki uzaklık kök üç birim. Yamuğun alanı tabanlar toplamı çarpı yükseklik bölü iki ile bulunur. on bölü ikiden beş kök üç. C doğru cevap. Birim kareli düzlemde A'nın koordinatı verilmiş, B'nin koordinatı isteniyor. Sağa veya sola gidiyorsam x ekseninde değişiyor. Sağa gidiyorsam ekliyorum, sola gidiyorsam çıkartıyorum. Yukarı veya aşağıya giderken y ekseninde değişiyor. Yukarı gidersem eklerim, aşağıya inersem çıkartırım. Şimdi A'nın apsisi iki birim. Sağa doğru ilerliyorum B'ye gitmek için. Her bir kutucukta bir ekliyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Burada apsisim altı. Şimdi beşten aşağıya doğru iniyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Burada ordinatım bir. E, x bunların kesişimi olduğuna göre altıya bir. E doğru cevap. Soruda verilenlere göre bir dik koordinat düzlemi çizelim. Daha sonra verilen noktaları yerleştirelim. B'nin koordinatları eksi ikiye bir. D'nin koordinatı dörde sekiz. Soruda dikdörtgenin kenarlarının eksenleri paralel olduğu söylenmişti. O zaman B'den ve D'den eksenleri paraleller çiziyoruz. Kesiştikleri yer dikdörtgenin diğer kenarları olacak. Eksi iki noktası, dört noktası, apsisimiz bir ve sekiz. A noktası, B noktası, C noktasını bulduk. Eksi ikiden dörde bir kenar uzunluğu altı, birden sekize bir kenar uzunluğu yedi. Bizden alan istenmiş. Dik kenarlar çarpımı altı çarpı yediden kırk iki, B doğru cevap. O noktası düzgün altıgenin merkezi olduğuna göre merkezden köşelere giden her uzunluk eşit uzunlukta olacak. Ve köşeleri birleştiriyorsak açılar birbirine eşit. altmışar derece gelir. Şimdi O D iki birim olduğuna göre O B de iki birim, O A da iki birim, aradaki açı altmış. altmış olmalı. Simetri ekseni olduğu için otuz otuz geldi. Burada bir dik üçgen elde ettik. doksanı gören iki ise otuzu gören bir, altmışı gören kök üç. Şimdi B koordinatı apsisi kök üç birim, ordinatı bir birim. Negatif bölgede olduğu için eksi bir. Kök üçe eksi bir, A doğru cevap.
Soruda verilenlere göre A B C üçgenlerine eşit uzaklıktaki noktanın orijine olan uzaklığı isteniyor. Köşeleri eşit uzaklıkta olacaksa orta dikmelerin kesişim noktası olmalı. A B uzunluğu sekiz birim, orta dikmesi tam kenara ortalayacak. A C'nin orta dikmesi bu şekilde geliyor. Kesişim noktası iki tanesini kesiştirmiş olmamız yeterli. Bu nokta olmuş olacak. Koordinat düzlemi olduğuna göre sağa doğru gidiyorsam x'i ekliyorum. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. Apsisi iki birim. Yukarıya doğru gidiyorsam da y'yi ekliyorum. sıfır, bir, iki, ikiye iki noktasında kesişiyorlar. Bunun orijine olan uzaklığını istiyor. sıfıra sıfır. İki nokta arası uzaklık. X'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesi karekök. Buradan da iki kök iki. B doğru cevap. Soruda verilenlere göre ırmağı x ekseni olarak alıyoruz. Noktaların eksen üzerindeki apsis değerlerini yerleştirelim. on sekize üç, ordinatı sekize on iki. Bizden istenen en az yol. O zaman yollardan birinin simetriğini almalıyız. Verilen şekil sekiz birim, üç noktası, on sekiz noktası, on iki birim. B'den çizilen yolun simetriğini alıyorum. sekiz birim. En kısa yol her zaman hipotenüs olacak. Burada bir dik üçgen oluşturduk. sekiz birimi sağa taşıdık. Dik kenarlardan biri on iki artı sekizden yirmi. üçten on sekize gitmek için on beş birim var. Bizden hipotenüs isteniyor. Pisagor bağıntısı yapıyoruz. on beşin karesi artı yirminin karesi karekök. Dikkat edersek üç, dört, beşin beş katı geldi. Sonuç yirmi beş olarak gelecek. Her birim üç metreydi. Bu yüzden üç çarpı yirmi beş yetmiş beş metre. B doğru cevap. Soruda verilenlere göre A B C bir ikizkenar üçgen, C B uzunluğu on yedi, A C uzunluğu on yedi. Alan altmış sekiz birim kare. A noktasından C B'ye dik çizdik. Yükseklik H, alan yükseklik çarpı taban bölü iki. Her iki tarafı on yedi ile sadeleştirdik. Çapraz çarpım yaparsak yüksekliği sekiz olarak bulduk. Elde ettiğimiz dik üçgen bir özel üçgen. sekiz on yedi olduğuna göre diğer dik kenarda ne olarak gelir? on beş. O C'nin tamamının on yedi olması için iki birim kaldı. A'nın koordinatı isteniyordu bizden. Apsisi sekiz, ordinatı iki. sekize iki, B doğru cevap.
Soruda verilenlere göre O A uzunluğunu bulalım. A'dan x ekseni dik çizdik. otuz altmış doksan üçgeni elde ettik. Apsisi iki kök üç, ordinatı iki birim. O zaman hipotenüs de ne olarak gelir? dört olarak gelir. Uzunluklar birbirine eşit olduğuna göre O B de dört birim. B'den tabana bir dik çiziyoruz. otuz artı on beşten kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni elde ettik. Bunun özelliği de eşkenarlara K dersek hipotenüs K kök iki idi. K kök iki eşittir dörtten K'nın değeri iki kök iki. Apsis değerim ordinat değerime eşit. Yani iki kök ikiye iki kök iki. E doğru cevap.